Faşizme uğruyoruz. Bu bölüm faşizme uğradığımız için benim çok istekli olduğum bir bölüm. Festival faşizmine uğruyoruz. Bütün sanatçılar olarak. Festivallerin şöyle problemleri var. Birinci problem, festivallerde özellikle ön jürilik yapan, bazen jüriler de aynı şekilde oluyor, İnsanların sanattan çok anlamıyor olmaları. Bizim burada bahsettiğimiz faşizm özellikle kendimizin yaşadığı, çünkü kısa film üretiyoruz biz. Bu adamlar 50-60 yaşlarında ve uzun metrajlı film geleneğinden gelen ve kafalarında kısa filmi de uzun metrajlı film gibi kıyaslama yapan, genel olarak sanatın o bütün dallarından yararlanmayan, sadece belli yerlerden yararlanan, özellikle toplumcu gerçekçi sinema arayan, o sinemaya ödül veren bir festival jüri ortamı var Türkiye'de özellikle. Burada mesela Helezon'u görüyoruz. Helezon Değişken 12 ülkede yayınlandı ama bu 12 ülkeden hiçbiri Türkiye değil. Bu sene ismini vermek istemedim ama hepinizin bildiği, filmin ilk yarısında hiç görünmeyen, belki bir kere iki kere görünen, ikinci yarısında bulunan bir kadın karakter ödül aldı ve yani nasıl ödül aldı sorusunun cevabı şu oluyor genelde. Ya hocam bir ödül vereceklerdi zaten. Kadın oyuncu konusunda gelen filmlerde eksik vardı ve bu filme ödül verdiler.
Bir lobi faaliyeti vardı orada.
Yani her yerde lobi faaliyeti var. Maalesef Hasan, insanlar, yani festivaller tanıdıkları yönetmeni tekrar tekrar çağırıyorlar. Ben de şu an yaşıyorum bunu. Helezon'la o katıldığım festivaller sürekli bana mail atıyorlar. Yeni filminizle de katılın diye. İyi de yani ben belki yeni filmim kötü.
Niye?
Daha iyi değil yani öncekinden. Nasıl böyle kimin yaptığına bu kadar önem veriyorsunuz? Yani bir ne dedik? Festivallerde jüriler sanattan anlamıyor dedik. İki,
Yani çok da şey yapmayalım hocam. Büyük çoğunluğu diyelim.
büyük tabii çoğunluğu canım, hepsi değil.
Yani şimdi çok hard da girmeyelim konuya.
Tabii şöyle hepsi değil, illaki içinde anlayan insanlar var bu konuda, ne bileyim gerçekten eleştiri konusunu kendisine dert edinmiş ve bu konuyu çok iyi beceren insanlar var. Ama şunu da düşünüyorum sevgili Hasan, o insanlar festivallerde jüri oluyorlar ama jüri başkanı olamıyorlar. O yüzden de ben şöyle bir festival anlatıldığını biliyorum.
Öyle.
Bir festivalde gidiyorlar, seçelim hocam diye aralarında konuşuyorlar. Şunu mu seçelim, bunu mu seçelim? Festival jüri başkanı geliyor. Şu birinci olacak, siz ikinci ile üçüncüyü Seçin diyor ve ortamdan ayrılıyor. Bunu anlatan o festivalde jürilik yapan biri.
İşte ya hocam ben 2012 yılında bir kısa film projemiz vardı. Bize yönlendiren arkadaş dedi ki abi dedi gelin şöyle şöyle bir yerden destek alalım. Onun ismini geçirelim. Festivale onun adıyla gidelim. Birincilik sizin.
Evet.
Birincilik sizin yani.
Şu an mesela çok sevdiğimiz dostlarımız bir yönetmenle çalışıyor ve biz o yönetmenin ne kadar kötü bir yönetmen olduğunu bu sene anlamış bulunduk. Ama nedir? Sadece ismi var. Sadece ismi var. Yeni festival kurup insanlardan para alıp onlara böyle sahte ödüller verip herhangi bir yerde gösterim yapmadan sadece para ver ödül kazan, para ver ödül kazan, o eğride devam eden ve bu işi ekonomik olarak bir kazanca döken insanlar var ve maalesef bazı yönetmenler de var ki bu işten çok nemalanıyor. Biraz önce söylediğimiz insanlar ne yaptığından ziyade kimin yaptığına daha fazla dikkat ediyor ya. O yüzden de bu yönetmenler kimin yaptığı meselesini daha ön plana çıkarmak için isim yapmaya çalışıyorlar. Bu ismin yolu da ödül almak. Yani ben Helezon'u çekerken de aynı adamdım. Zamangah'ı çekerken de aynı adamdım. Helezon bu kadar ödül aldıktan sonra insanlar hocam senin filmini, ya beni tanıyordunuz zaten. Neden yani illa ödül alması gerekti? Bu film, bir filmin iyi olması için ödül alması mı gerekir?
Ya da ödül alan film iyi midir?
Evet, tamamen mesele burada şu ya, Zamangah mesela şu an festival yolculuğuna başladı. Çoğu festivalden reddeyedi. İki festivalde de gösterim aldı. Ama ben şuna bakıyorum. İnsanlar izliyorlar ve diyorlar ki hocam aynı benim hikayemi anlatıyorsun. Bu bana o kadar dokunuyor ki. Beni o kadar iyi hissettiriyor ki. Yani affedersin, festivalden gelen ödülün hiçbir önemi yok ya.
Festival faşizmi sonuçta çok ciddi bir faşizm ve sanatı bence baltalayan bir faşizm.
Evet. Kesinlikle akımlarla ilgili de böyle düşünüyorum. Sanat akımlarının çevresinde kaldığında, çerçevesinde kaldığında bence sanatçının çerçevesi olmamalı ya.
Bence de.
Çerçevesiz olmalı. Yani eseri yaratırken yok izleyici ne der, izleyici ne düşünür, yok bu festivalde bu çıplaklık yaparsam, seks sahnesi koyarsam, LGBT koyarsam ödül alırım diye yürüyen sanatçı sanatçı değildir bence.